İlk liste, gazete, dergi, televizyon, internet siteleri ve sosyal medya yayınlarını izleyip her ay en çok konuşulanlar tabloları yayınlayan İstanbul merkezli Medya Takip'ten cuma günü geldi. Araştırmada, Temmuz ayında medyada en çok konuşulan siyasiler başlıklı sıralamaydı. Buna göre, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, dört yüz yedi bin beş yüz kırk altı içerikle ilk sırada yer alırken, yüz dokuz bin üç yüz doksan beş içerikle C H P Genel Başkanı Özgür Özel ikinci, altmış beş bin iki yüz altmış beş içerikle de M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli üçüncü sıradaydı. İşte, o listenin dokuzuncu sırasında, kırk dört bin iki yüz seksen altı yayınlanmış medya içeriğiyle Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey yer alıyordu. Hafta başı, Medya Takip, bu kez, Temmuz ayında medyada en çok konuşulan belediye başkanları araştırması sonucu oluşan yeni listeyi açıkladı. Listenin ilk sırasında, hakkında yayınlanmış yetmiş dört bin iki yüz altmış dört haberle tutuklu bulunan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bulunuyor. İkinci sırada ise, hakkında yayınlanan kırk dört bin iki yüz seksen altı haberle Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey adı var. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç ise hakkında yayınlanmış kırk dört bin sıfır iki dokuz haberle üçüncü sırada. Devamında, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay, hakkında yayınlanan kırk üç bin dört yüz kırk altı haberle dördüncü sırada bulunurken, beşinci sırada ise hakkındaki otuz altı bin beş yüz elli dokuz haberle de tutuklu bulunan Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar yer alıyor. Listede, tutuklu bulunan Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, otuz beş bin dokuz yüz elli beş haberle altıncı, Muğla Belediye Başkanı Ahmet Aras otuz bin iki yüz on haberle yedinci, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş on dokuz bin beş yüz yetmiş dokuz haberle sekizinci, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın on bin dokuz yüz seksen dört haberle dokuzuncu, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahinayz hakkındaki sekiz bin beş yüz seksen dört haberle onuncu. Sosyal medya artış hızında da ikinci. Medya Takip, İn, Temmuz ayında medyada en çok konuşulan belediye başkanları listesinde kategorik incelemeler de var. Örneğin, sosyal medyada en çok konuşulan bir milyon iletiyle Ekrem İmamoğlu olurken, ikinci sırada beş yüz altmış yedi bin yedi yüz iletiyle Zeydan Karalar, üçüncü sırada da beş yüz yirmi altı bin iki yüz iletiyle Mansur Yavaş var. Bozbey ise sekizinci. Bu kategoride, en hızlı artışlarda yüzde bin üç yüz doksan dört artışla Muhittin Böcek. İlk, Mustafa Bozbey de yüzde üç yüz otuz birlik artışla ikinci sırayı aldı. Orman açıkladı, hep çam mı dikiliyor, zeytin badem neden yok? Vatandaşta, yangınlarla birlikte doğal bir hassasiyet başladı. Bu orman hassasiyeti kapsamında, neden hep çam ağacı dikiliyor, neden başka ağaçlar dikilmiyor, sorusu hep gündemde.
Aynı şekilde, kolay yandığı düşünülen çam ağacı yerine zeytin, badem, ceviz, ıhlamur, incir gibi ağaçları önerenlerin sayısı da az değil. İşte, bütün bu soruları Orman Genel Müdürlüğü tek tek cevapladı. Örneğin, sadece çam mı dikiliyor sorusuna şu cevap verildi. Hayır. Sedir, ladin, kestane, kızılağaç, gürgen gibi onlarca farklı tür ormanlarımızda zaten doğal olarak yayım gösteriyor. Yine, neden zeytin badem ormanı kurulmuyor sorusuna cevap da şu: sulama ve gübreleme isterler. Yangına hassastırlar. Sık dikilemedikleri için erozyonu önlemede etkisizdirler. Oksijen üretimi ve karbon tutmada düşük performans gösterirler. Mudanya'dan Artvin'e İl Sağlık Müdürü Doktor Yunus Arslan, I N. Dolu dolu yöneticilik kariyeri var. Çekirge Devlet Hastanesi'nde doktor olarak görev yaptıktan sonra Gürsu İlçe Sağlık Müdürü atandı. iki bin on beşte Halk Sağlığı Müdür Yardımcılığı, iki bin on yediden itibaren de İl Sağlık Müdürlüğü Halk Sağlığı Başkan Yardımcılığı görevleri üstlendi. on sekiz Temmuz'da Mudanya İlçe Sağlık Müdürü atanan Doktor Yunus Arslan, bu haftada memleketi Artvin'e İl Sağlık Müdürü oldu. Milletvekilleri sahada, sıcak günlerde vatandaşla sıcak siyaset turu. T B M M, yaz tatilinde. Gelin görün ki, sıcak günlerde milletvekilleri yüksek tempoda siyaset çalışmalarını sürdürüyorlar ve ilçe teşkilatlarının hazırladıkları programlara katılıyorlar. Nitekim, izlediğimiz kadarıyla A K Parti Bursa Milletvekili ve T B M M Milli Savunma Komisyonu Başkan Vekili Refik Özen geçen hafta Merkez'de mahalle gezileri yaptı. Hafta ortası Kosova ve Makedonya'ya diplomatik ziyaretlerde bulunan Özen, Cuma günü Büyükorhan'da vatandaşlarla buluştu, köy ziyaretleri yaptı. Hafta sonunu Nilüfer'de okul inşaatlarını gezip bilgi aldıktan sonra da yeni haftaya A K Parti Osmangazi İlçe Başkanı Adnan Kurtuluş'la birlikte Emek'te esnaf ziyaretleriyle başladı. Gözlemler de şu: vatandaş ekonomik durumdan şikayetçi, fakat karşısında A K Parti'den milletvekili ve ilçe başkanı görünce de mutlu oluyor. Anahtar Parti yağmur duasına katıldı. Aslında, iki kez A K Parti İl Başkanlığı yapan Sedat Yalçın vatandaşla sıcak siyasette deneyimli. Bunu da, Anahtar Parti Genel Başkan Yardımcısı olarak Kestel'e bağlı Ümitalan Köyü N'deki yağmur duası sırasında gösterdi, köylülerle bereket için dua etti. Dua sonrası, Anahtar Parti İl Başkanı Fikret Aslan la birlikte vatandaşları dinleyen Yalçın ayrıca, İl Başkan Yardımcısı Hasan Hüseyin Çetin'in evine konuk oldu.